Buse'nin çantasında boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı ve otobüs kartı olmak üzere üç kart bulunmaktadır. Buse kimlik kartı bulmak için çantasından bir kart çıkartıyor. Yanlış kartı çıkartmışsa onu elinde tutarak çantasından rastgele bir kart daha çıkarıyor ve kimlik kartını bulana kadar bu şekilde devam ediyor. Buse'nin ilk çıkardığı kartın kimlik kartı olmadığı bilindiğine göre ikinci çıkardığı kartın kimlik kartı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın üç tane kartı olsun. Burada A, B, C diyelim biz bunlara. Şimdi ilk kartın mesela C'miz kimlik kartı olsun şu şekilde. O zaman A ile B'yi ilk çekilişte A ile B'yi çektiğini biliyoruz. Yani yanlış yaptığını. Bunun A'yı çektiğini düşünelim. Burada B ile C'den yani sonuçta bir istediği bir istemediği kalacak. O zaman çok basitçe düşünerek cevabın bir bölü iki olacağını görebiliriz. Çünkü elimizde iki kart kalıyor ve biri bizi işimize yarıyor. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda üzerlerinde altı, sekiz, on ve on iki sayıları yazan dört kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Esra kartlardan rastgele ikisini seçip üzerine, üzerinde yazan sayıları toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım bir bölü altı oluyor iddiasında bulunuyor. Bu iddia yanlış olduğuna göre Esra'nın yaşı kaçtır? Bakın Esra yanlış düşünüyormuş. Nasıl yanlış düşünüyor onu bulalım. Elimizde dört farklı kart var. dört farklı karttan ikisini seçecek. Demek ki altı farklı durum oluşacak. dördün ikilisi altı çünkü paydamız altı. O zaman Esra'nın isteğinin olması için, doğru olması için üst tarafın bir olması lazım. Ama biz buradan yanlış olduğu dediğine göre demek ki bir durum yok. Birden fazla durum var. Bunları toplayalım ikişerli ikişerli. altı ile sekizi topluyorum on dört. altı ile onu topluyorum on altı. altı ile on ikiyi topluyorum on sekiz. sekiz ile başlıyorum. sekiz ile onu topluyorum on sekiz tekrar. sekiz ile on ikiyi topluyorum yirmi. on ile on ikiyi topluyorum yirmi iki. Bakın dikkat edin. Yaşı on dört olsaydı cevap bir bölü altı idi. on altı olsa bir bölü altı, yirmi olsa bir bölü altı, yirmi iki olsa yine bir bölü altı. Ancak yaşı on sekiz olmalı ki cevap iki bölü altı olsun. iki bölü altı da bir bölü altıya eşit olmayacaktır. O yüzden Esra'nın yaşı C şıkkı on sekiz olmak zorunda. Bir düzgün dört yüzlünün K ve L köşelerinde birer karınca bulunmaktadır. Bakın karıncalarımız burada. Hemen işaretleyelim. Burada bir karınca, burada bir karınca var. Bu karıncalardan her biri bulundukları köşelerden çıkan ayrıtlardan birini rastgele seçip bu ayrıtlar boyunca yürümeye başlıyor. Ayrıtın diğer köşesine ulaştığında ise duruyor. Buna göre bu karıncaların A noktasında karşılaşma olasılığı kaçtır? Bakın şimdi K noktasındaki karınca ya B'ye gider, ya A'ya gider ya da L'ye gider. üç hakkı var. üç değişik yolu var. L'deki karınca da ya K'ya doğru gider, ya A'ya doğru gider ya da B'ye doğru gider. Bakın her ikisinde üçer hakkı var. Yani üç yoldan birini seçecekler. üçün birlisi ve üçün birli kombinasyonları. Ama biz şey istiyoruz. A noktasında buluşmalarını istiyoruz. A noktası ise tek yoldur. birin birli kombinasyonu. Üst taraf bir olacak. üçün birlisi üçün birlisi üç çarpı üçten dokuz olmalı. Yani cevabımız E şıkkı bir bölü dokuz diye bulunabilir.
Bir mağazadan belli miktar üzerinde alışveriş yapan müşteriler üç parça ayrılmış birinci çarkı çevirmektedir. Bu çevirişte üç gelirse ikinci çarkı çevirerek çıkan hediyeyi almaktadır. Sadece üçü kabul ediyoruz. Buna göre müşteri birinci çarkı çevirdiğinde üç geldiği bilindiğine göre saat kazanma olasılığı nedir? Bakın üç geldiği biliniyorsa zaten bununla işimiz kalmadı artık. Bunu demek istiyor bize. Yani diyor ki artık bu çarkla uğraşma diyor birinci çarkla. üç geldi zaten. Ne diyor bize? Saat kazanma olasılığımız. E, saat bir tane var. Bakın her biri eşit açılar. doksan derece olmalı bunların tabii ki. Eşit büyüklükte olmalı. Saat kazanmamız bir bölü dört olacaktır. A şıkkı doğru cevap. Bir A V M'nin giriş kapısından bir saat içerisinde geçen iki yüz elli kişinin sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu kişilerden seçilen bir kişinin kadın olduğu bilindiğine göre, bakın kadın olduğu biliniyorsa erkekler bitti, yok artık. Çocuk olma olasılığı nedir? Kadınların içinden, yani buradaki kadın olduğu bilindiğine göre toplam yüz yirmi tane kadın var. İçinden otuzu çocuk. Cevabımız otuz bölü yüz yirmi olmalı. Sadeleşirse de B şıkkı bir bölü dört diye bulunabilir. Tuğçe yolculuğu sırasında gördüğü yüz arabanın renklerini aşağıdaki tabloya yazmıştır. Yukarıdaki tabloya göre yüz birinci arabanın siyah renkli olmasının deneysel olasılığı kaçtır? Deneysel olasılık tamamen buradaki verilere dayalı olmak zorunda. Başka bir şey düşünmeyeceğiz. Günlük hayat vesaire düşünmememiz gerekir. Bakıyorum. Siyah renkli, siyah yirmi beş tane var. E, toplam yüz araba vardı burada. Bunların toplamları. E, o zaman tekrar siyah renkli olma olasılığı yirmi beş bölü yüz olarak düşünecektir deneyi yapan kişi. Sadeleşirse de cevabımız C şıkkı bir bölü dört diye çıkar. Aşağıda bir zarın açılımında yüzeylerinde yazan, yüzeylerde yazan isimler ve bu zarın kapatılarak rastgele atılması elde edilen on sekiz deneyin sonucu verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Zar bir defa atıldığında üst yüze ceylan gelmesinin deneysel olasılığı da teorik olasılığı birbirine eşittir. Bakalım ceylandan bir tane var. Deneysel, bakın teoriye bakıyorum. Bir tane altı yüzlü var. O zaman e, teorik olasılık bir bölü altıdır. Deneysel olasılığa bakalım şimdi. Deneysel olasılıkta saymamız lazım. Ceylan'dan bir burada görüyorum. iki burada görüyorum. Başka nerede var? Şurada var. Toplam on sekiz deney. üçünde ceylan gelmiş. Acaba üç bölü on sekiz bir bölü altıya eşit midir? Evet eşittir. Bu bilgi doğru. Zarın on dokuzuncu kez atılması deneyinde tablodaki sonuçlara göre üst üzere, üst yüzünde Ayşe olması olasılığı bir bölü altıdır. Bakın deneye göre dediği için burada Ayşe sayısına bakacağız. Ayşe sayısı bir, iki, başka Ayşe göremiyorum şuralarda. O zaman on sekiz deneyden ikisinde Ayşe gelmiş. Ee, cevabımız iki bölü on sekiz olacaktır. iki bölü on sekiz ise bir bölü dokuzdur. Ancak bir bölü altı diye yorumlanamaz. O yüzden iki numara yanlış. Zarın on dokuzuncu kez atılması deneyinde tablodaki sonuçlara göre Ayşe ve Buse'nin yazılı olma olasılıkları birbirine eşittir. Şimdi Ayşe'den iki defa vardı. Az önce saymıştık. Buse'ye bakalım şimdi. Buse'den kaç defa var? Buse'den de bir, iki defa var. Dolayısıyla sayıları eşitse ikisinin de bir sonraki atışta gelmeleri olasılığı iki bölü on sekiz yani bir bölü dokuzdur. O yüzden üç numara doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkı bir ve üç olur.